Herbalist beyefendi ibrahim Gökçek beyefendi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Geçen hafta da sizi konuk almıştım. Bu hafta ne konuşacağız? Yine masanın üstü dolmuş.
Evet, alerji.
Alerji.
Malum ilkbaharla birlikte çiçeklerin, bitkilerin çiçek açmaya başlamasıyla birlikte polen alerjisi başlar. Yani saman nezlesi de denir. Polen alerjisi bazı insanların nefes aldığı zaman sinüslerinde mukoza hassaslaşır. Çok agresif olmaya başlar. Burnu akar, gözleri kızarır vesaire.
Ya sinirli mi oluyor insanlar?
Tabii yani sinir hücrelerini tahriş eder, tahrip eder. Bunun sebebi bazı insanlar kıla, bazı insanlar tüye, bazı insanlar çiçeklerdeki polenlere karşı vücudu aşırı reaksiyon gösterir. Bağışıklık sisteminin burada anormal davranmasının sebebi nedir? Vücuttaki histamin kortizon dengesinin bozulması. Histamin kortizon dengesi insan vücudunda neden bozulur? Normal olarak mast selin dediğimiz ana hücreler histamin, böbrek üstü bezeleri kortizon salgılar. Fakat bağırsak florası bozulmuş da faydalı bakteriler azalmış, zararlı bakteri ve mantarlar çoğalmışsa zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakar, kavurur. Bağırsaklar yanarsa bağırsak kendini korumak için yağ tabakası oluşur. Bağırsakta oluşan yağ tabakası nedeniyle bağırsaklar yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz. Mesela çok önemli bir enzim salgılar ince bağırsak diaminooksidaz. Bu enzimin azalması histaminin sürekli yükselmesi demektir. Histamin sürekli yükselirse polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seboreik eksem gibi alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları ortaya çıkar. Buna karşı modern tıpta dünyada ne var? Sadece kortizonlu, yani kortikoid dediğimiz kortizonlu ilaçlar var ve antihistaminikler. Bu kimyasal ilaçları kişi kullandığı zaman ne olur? Rahmetli Bülent Ecevit'te uzun süre kortizon vermişlerdi. Yüzü şişer. Ay yüz dediğimiz yüz.
Yüzü şişti ama çok zayıf kaldı ya. Değil mi? Çok zayıftı.
Kemikleri böyle cam kemik haline gelir, kırılgan olur. 4 kişi taşıyordu. Özel çelik korse giyiyordu. Boyundan kuyruk sokumuna kadar. Aşırı kortizon kullanmaktan dolayı Rahşan Ecevit hariç kimseyi hatırlamıyordu. Sürekli ve düzenli uzun süre kortizon kullandığı zaman kişi merdivenleri dahi çıkamaz. Kemikler cam kemik oluşur.
Bakın biz buradan
Hafıza gider.
Selamünaleyküm, merhaba.
<laughs> afiyet olsun.
Hoş geldin hayatım.
Çay servis de yapsak bari.
Yer misin?
Yok teşekkür.
Sıcaktır şimdi o.
Sen hocam?
Konuşuyorum.
Yok sağ ol. Gel
Sıcaktır.
Konuşuyorum o yüzden.
hocam.
Sıcaktır.
Şuradan al.
Dur bakayım.
Almanya'da 30 milyon insan polen alerjisinden dolayı ilkbahardan sonbahara kadar doktor doktor giderler, iğne ilaç yaptırırlar sürekli.
Neden?
Alerjik olmasın diye, alerji olmasın.
Alerji var da yani kurtulmak için, geçici tedavi olmak için Avrupa'da
Kurtulmak mümkün mü alerjiden?
mümkün değil. Buna
Değil, değil mi?
Benim dönemsel mesela.
antihistaminik,
Benim sabahları genelde burun akıntısı şeklinde gösteriyor kendisini. Kulak, burun, bu.
Yazın da mı? Yazın da mı?
Her zaman oluyor. Yani bahar alerjisi falan gibi değil de.
o mevsimsel değil. Sizinki ayrı. Bu polen alerjisi farklı. Fındıklar 10 Şubat'ta çiçek açmaya başladığı zaman polen alerjisi başlar. Ama bazıları fındık polenine karşı çiçeklerin o kedicik 2,5 milyon polen yayar bir kedicik. Yani o çiçek tozu.
Benimki ne oluyor?
Huş,
Mesela ne olabilir?
sizinki farklı bir durum. Burada polen alerjisi bitkilerin, bazı bitkiler mesela Şubat'ta çiçek açtı. Huş ağacı Nisan'da çiçek açtı. Bitkilerin çiçek açma dönemine göre değişir.
Meyvesi nedir bu huş ağacının? Ne güzel bir isim ya.
Ya huşu içinde, evet.
Huş ağacı. Huşudan mı geliyor?
Huş ağacı. <laughs>
Sıcak hala.
Ben artık bakıyorum. Maşallah benim konuklar çok rahatlar. Şimdi bir yandan şimdi çay servisi de yapacağım. Çaylar hazırsa ne güzel ama kendi evinde gibi çok güzel rahatlar.
Çok sıcak, çok.
Haluk sağ olsun çok rahat. Gitti aldı. Böreği yiyor. Bir yandan polen alerjisi konuşuyor. Hapşırarak oluyor değil mi alerji?
Evet, gözleri kızarır, burnu akar sürekli.
O bende var.
Var mı?
Benim gözlerim bu kadar şişer.
Neye karşı alerji mi?
<laughs> Bir şey diyecektim. <laughs> Vazgeçtim ama bahar aylarında bu tabii ki polen vesaire falan onlar faranjitimizi azdırır. Gözlerimiz şişer, nezle olursunuz. Genelde birçok insanda vardır bu ya.
Evet. Yani Almanya'da 30 milyon insan bundan muzdarip. Neden? Çünkü onlar zamanında çok ağır antibiyotik, antihistaminik kimyasal ilaç kullanmışlar. Bağırsak florası bunlarda bozulduğu için aşırı oranda onlarda daha çok.
Onlara ne olursa müstahak o Almanlara.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Kaç bin dün vallahi kötü konuşuyorum. Dün gördüm bir şey seyrediyordum bir kanalda. Kaç bin Polonyalı'yı öldürmüşler. Enselerine kurşun sıkıp toplu katliam yapmışlar. O Hitler zamanı canım tabii Hitler'in döneminde neyse. Lafımı geri aldım. Almanlardan özür diliyorum <laughs> diye. Bizden şeyler İsrail özür diliyor diye ben Almanlardan özür diliyorum diye.
Şimdi Hong Kong adasına yakın bir ada var. Macao adası. Macao adası daha önce İngilizler koloni onlardaydı. Çinlere devrettiler. Köylü hayatı yaşayan insanlar, basit bir hayat yaşayan insanlar, işte pirinç yiyen, sebze yiyen, balık yiyen insanlar birdenbire buraya Çinliler teslim edildikten sonra hızla turistik bir ada oldu. Bütün toprak diyen bir şey kalmadı. Her taraf betonlaştı. İnsanlar sanayileşti ve hızlı sanayileşme, hızlı endüstri, milyonlarca insanda birdenbire alerji ortaya çıktı. Hiç alerji yokken.
Yokken.
Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere, Fransa gibi birçok ülkeden
Oyacığım, hocam bir dakika dur, şu çayları verelim de. Hah, sen de şunu al.
Bu çaylar yüzünden benim bir kanalda başıma gelmeyen kalmamıştı.
Niye? Ne oldu?
Kanalda kıyamet kopmuştu. Çay servisi yaptırmamdan. Buyurun devam edin İbrahim Bey.
Şimdi Makao Adası'nda milyonlarca insan da birdenbire sanayileşme, endüstrileşme, insanlar toprakla temas halindeyken problem yoktu. Topraktan uzaklaştı, beton bloklar içinde yaşamaya başladılar ve işlenmiş gıda tüketmeye başladılar. Chips, jelibon, kek, gofret vesaire. İşlenmiş gıdalar kimyasal ilaç kullanmak gibidir. Bağırsaktaki faydalı bakteri yok eder, zararlı bakteri ve mantarları azdırır. Bu da bağırsak florasını bozar. Bağırsakta faydalı bakteriler azaldıkça vitamin oranı azalır. Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakar. Bağırsaklar yanıp kavrulduğu zaman yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz. Enzim oranının azalması, histamin oranının çoğalması, bu da alerji demek. Ben kendim 17 yıl alerjiyle uğraştım. 2 ay askerlik ettikten sonra Almanya'ya döndüm.
Almanya.